Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kullandığım size video montajları ve uygulamaları göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Minecraft, Video Shorty, Video Maker arkadaşlar. Ben bunları kullanıyorum arkadaşlar video montajları yaparken genellikle. Arkadaşlar video, hatta Süper SCR şey arkadaşlar. Videoyu şey yapmak arkadaşlar. Çekmek yani ekran görüntüsü almak arkadaşlar. Şöyle ters mi çevirsek ne yapak? Evet arkadaşlar. Video görüntüsü almak arkadaşlar. Minecraft oyunlarını oradan oynuyorum arkadaşlar. Minecraft modlarını da buradan indiriyorum arkadaşlar. Nasıl Bravil'i biliyorsunuz, hileli olan. Bu Mini Jump Master. Bunu arkadaşlarımızla oynayacağız. Yakında videosu gelecek arkadaşlar. CapCut arkadaşlar video montajı. Peki. CapCut video montajı. Bu arkadaşlar resim montajı. Video Maker'de aynı video montajı. Bunda müzik yapıyorum. Bunda da müzik Z veriyorum. Shit. İşte adam unuttum. İşte arkadaşlar komik montajları CapCut'tan yapıyorum. CapCut'u tercih ederim yani arkadaşlar. İngilizce ama kullanması kolay. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar CapCut'a giriyoruz arkadaşlar. Yeni video oluşturuyor basacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şey videom. En havalı şey çekimleri videom arkadaşlar. En havalı işte. En havalı hareketler videom arkadaşlar. Onu izleyelim. Evet arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar işte böyle videolar arkadaşlar. CapCut'tan bunları yapabiliyorsunuz. CapCut'u göstermiştim arkadaşlar. Eğer böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma videoda beğenebilirsiniz. Arkadaşlar demin videoyu ki herhalde atmadım YouTube'a. Atmamayı da düşünüyorum. Çünkü kötü oldu. Neyse arkadaşlar. Kanalıma videoda beğenebilirsiniz. Bay bay.